Sana gerçek gücü göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Geçen sezon Türkiye Xerath birincisiydim. Birinci olarak bitirmedim ama birinciliğe kadar çıktım. Xerath'a meteor ürünü giriyorum. Meteor ürünü girmemdeki sebep, ilk olarak W skill'ini açıyoruz. W skill'i adamları slowluyor. Slowladığı için de adam meteor ürününden kaçamıyor. Bazen Q skill'ini de açabiliyoruz ki lane'i direkt pushlamak için. Q yeteneği arkadaki rakiplere vurduğu için direkt lane'i pushlayabiliyoruz. Zaten Xerath'ın E skill'i hariç çoğu alan hasarı vuruyor. E, şu an Silver Elo'da oynuyorum. Sırasıyla Gold, Platin, Elmas diye gelecek videolar. Karşımda Yasuo var. Yasuo'nun duvarı Xerath'ın Q'sunu engelleyemiyor ama E skill'ini engelliyor. Karşıda bir de Kayn var. altı levelde biraz sıkıntı olabilir. Şimdi W açıyorum. Yemeseydik güzeldi. Hemen Xerath'ın pasifinden bahsedeyim. Düz vuruş yaptığınız zaman size mana kazandırıyor. Düz vuruşla rakibe vurursanız daha fazla mana kazanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Düz vuruşlarla böyle dönmeniz lazım. Yasuo yakında güçlü bir şampiyon olduğu için üç level oldu. Güzel, Q'sunu dodge'ladık. Çok fazla takasa girdik. Farm alamadım şimdilik. Öldün ama. Q flash yapsam yine olmayacak. Her neyse, adam öldü. Yapacak bir şey yok ona. Farmda öndeyim ama çok farm kaçırdım. Bir de Yasuo çok mobil bir şampiyon olduğu için tamam, kalkanını bozduk. Bir de azim rünü girmiş. Şuradan vurduk. Meteor yedi kafasına. Şuradan da Q'yu tutturduk. Ölmeyeceğim. Sıkıntı yok. Orada bariyer basabilseydim ölmeyecektim. Bariyere güvendim. Tam bastım, öldüm. Yapacak bir şey yok. Xerath olduğum için zaten oyunun ortana doğru açılıyoruz. Buradan bunun kalkanını bozduk. Bunu tut. Bunu bunu bunu. Tut onu. Aferin. Adamsın sen. Ya, mobil bir şampiyon olduğu için kaya kaya gelemiyor onlardan. Skill tutturması diğerlerine göre daha zor. Rammus bana gelmeye çalışıyor ama adam wardlamış. W değmiyor. Yasuo olduğu için durmak zor buna. Şu an yapabileceğim tek şey farm yapmak olacak. Yasuo'yu ezmek biraz sıkıntı.
altı oldu. Şu an tehlikeli. Bunu alalım. Aldım. Ulti basamadı. Çünkü kule vurmaya başladı ya. Gelmezi aktif oldu. Öyle Yasuo gibi karaktere karşı pasif bir şekilde kule altı farm almaya çalışacaksınız. Ya da jungle'ınızı bekleyeceksiniz. Karakter çünkü çok hareketli. Doğal olarak bizden daha avantajlı. Tabi late'de biz daha avantajlıyız. Adamın ultisini yersek, Kayn falan zıplatırsa o zaman sıkıntı. Böyle böyle bekleyeceğiz. En kötü Kayn kule altı dive atar. Böyle keserler. Şu an base'e gitmem lazım. bin üç yüz gold oldu. Yasuo lane'i pushlayacak tabi. Direkt gidelim bakalım yetişebileceğiz mi? Bir iki tane farm kaçırsam sıkıntı yok. Önemli olan büyük minyonu kaçırmayayım da. Direkt pushladı bak, gittim öğrendiği için. Bu skill sayesinde büyük minyonu kaçırmayacağım. Aldık. Bunları da aldık. Tamam, iki tane kaçırdım. Temim de var. Ben daha güçlüyüm Yasuo'dan. Şu minyonları bir pushlayayım. E, pushlayınca da Yasuo daha avantajlı. Bizim minyonlar birikiyor, arasında kayıp üstüme üstüme gelmeye çalışıyor direkt şu şekilde. Tamam, sıkıntı yok şu an. Öldün ama. Benim ultiden de kaçıyor ya. Yasuo bayağı sıkıntı yaratıyor Xerath'a. Dediğim gibi çok mobil olduğu için aynı şekilde Katarina da aynı. Bu iki şampiyon lane'de Xerath'ı zorluyor. Ben gelmezse şu minyonları ittirip base'e gideceğim. Ayakkabımız da geldi. Güzel. Bir stack almam lazım. Şuraya ward atacağım ki Yasuo geldim nereye gitmiş olduğunu görürüm. Pushlar burayı. E şuradan gider ya buradan. Haberimiz olmuş olur. Yani bütün takım önde. Güzel. Zaten late karakteriyiz. Xerath da direkt şu yerden auto ulti atabiliyorsunuz. Hiç bota gitmeye de gerek kalmıyor. Takım savaşı kazanmak için birebir Xerath. Biraz skill tutturmaya alıştığınız zaman zaten gerisi direkt otomatik olarak geliyor.
Bunları da alayım. Aldım. Güzel. Şu an Luden bitti. Luden aldığınız zaman Xerath vurmaya başlıyor otomatikman. İkinci olarak Rabadon düşünüyorum. Normalde tank şampiyon olsa direkt maske alacaktım. Liandry'nin bir alt itemi olan şu eşyayı alacaktım karşıda tank olsaydı. Hepsi kırılgan olduğu için direkt full A P'ye gideceğim ki ani hasarım yüksek olsun. Ulti ile ya da Q'la kesebileyim fightlarda. Bu da yeni pushladı. Güzel vurduk kalkan oldu halde. Bir de Azim rün de var adamda. Güzel. Böyle bir kere vursa yeterli benim için. Ölürsün değil mi? Tam gerek kalmadı. Ulti basacaktım da gerek yoktu. Bazen çok öne geçtiğiniz zaman şu kara mühürü direkt M J'ye çevirebilirsiniz. O zaman hasar katlandığı için çok manyak vurmaya başlıyor. Şu an Yasuo'ya vurmaya başladık. Yarı can. Çeyrek can. Öldüm bu sefer. Slow yedi. Öldü. Senna gitmiş. Buraya pushlayalım hemen. bin beş yüz gold oldu. Ve on iki leveldeki hasar. Atla sen ona. Şunu atla. Öldü. Bunu da keseriz. Gerek kalmadı. Bizimki aldı onu. Alameti de saldı. Güzel. At bakalım skillini. Şöyle. Q atamadım. Mana yoktu. W Q yapacaktım. Mana olmadığı için olmadı ama olsun. Kara Yunus Leon oldu. M J'ye mi gitsem acaba? Bence M J'ye gidelim. Ayakkabı en son alacağım. Zaten hareket hızım var şu an. dört yüz on üç hareket hızı var, yeterli. Ultim menziline gir. Hadi Vayne. Gerek kalmadı. Sen kaç. Ölmezsen güzel. Kovalayacaklar onlar seni. Ve E attığım gibi öldü. Bam. Şimdi şuna bir Q atalım. Hasara bakalım. Yarı can dediğim gibi. Bir yarı can da, bir yarı can daha gelsin. Ve öldü. Bu ejder bana acayip lazım. on sekiz tek oldu M J. İyi ki almışım. Bunlar benim hasarımı tahmin edemedikleri için flash falan da atmıyorlar.
Mavimizi de aldık. Şimdi tarayacağım işte. Sürekli Q spamlayacağım. üç yüz dört A P var. Bir Rabadon'um olsa bir de M C yirmi beş stack. Oradan bir gelir beş yüz elli altı yüz A P. Sana bir skill atalım bakalım. İşte bu da Q'nun güzelliği. Arka arkaya iki kişiye birden vuruyorsunuz. Öldü. Bu da öldü. Öldü. Öl artık. Diğeri nerede? Diğeri kaçmış. Q arkadaki rakipleri de vurduğu için fightlar çok etkili oluyor. Yasuo direkt yarı can. Bir Q tutturursak üç yüz can. üç yüz can diyorum. üç yüz elli vurduk. Tuttu o. Aa, ucundan tutmadı bak. Öldü. Bir şu Jhin'i tekleyelim bakalım. Şifa basmayacaktın ama ya. Yakışmadı. Ulti mi açacaksın şimdi? Ulti de açmadı. Bizimkiler toptan ittirmiş. Top kuleyi açalım. Hemen arka saflara geçiyorum. Vayne'e bir vuralım şöyle. Yasuo niye şey yapmadı? Önemli olan Yasuo'ya vurmak. Hmm, bende kaldı o. Yasuo öldü. Kayn gelmezse şeye girecektim de. Buna girecek. Öldü. O da öldü. Yine ultiyle girecektim. Gerek kalmadı. Bariyerim var. Bakalım seneye ne yapabileceğiz. Güzel hasar. Öldü. Hmm, bayağı hasar yedi ya. Bu da öldü. Oradan E Q flash yapsa beni keser tabi. Flash'ı var mıydı? Jhin kovalıyor. Kovalarken şöyle kafasına vuralım. Meteor'dan kill bizde kaldı. Kim var bunlarda? Herkes ölmüş ki. Az vurmuşuk. Zaten maç çabuk bitti. Çekişmeli falan bitmedi. Ee, bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Diğer videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Get hype, get loud, hands in the air, let them know it's going down. I need y'all to get pump, get loose, but I don't do it tight, 'cause we're tearing off the roof. I need y'all to get hype.